Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün meşhur Ortaköy kumpirinin borcamda pratik bir şekilde tarifini veriyoruz. Mutlaka videoyu başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir noktayı kaçırmamak için arkadaşlar. Ayrıca hala kanalımıza abone değilseniz herhangi bir ücret ödemeden abone olabilirsiniz diyorum ve hemen kumpirimizin gerekli malzemelerini sıralıyorum. dokuz on adet küçük patates, bir su bardağından fazla bezelye, iki tane orta boy havuç, istediğiniz miktarda sosis, dört tane salatalık turşusu, bir küçük kavanoz süt mısır, istediğiniz miktarda rendelenmiş kaşar, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, karabiber, tuz, bir yemek kaşığından fazla domates salçası, bir çay bardağına yakın sıcak su, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Malzemeleri saydığımıza göre kumpirimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle haşladığımız patatesleri soğumadan, yani sıcakken rendeliyoruz ya da ezici yardımıyla püre haline getiriyoruz. Püre haline getirdiğimiz patateslerin içerisine bir buçuk yemek kaşığı tereyağını, bir çay kaşığı karabiberi ve tuzu ilave edip bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Daha sonra bir buçuk yemek kaşığı rendelenmiş kaşarı da ilave edip karıştırıyoruz. Patates püremizi borcama yerleştiriyoruz. Patates püremizi borcama yerleştirdikten sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında sadece beş dakika pürenin sıcaklığını kaybetmemesi ve, e, kaşarların az da olsa erimesini sağlamak için fırında bekletiyoruz. Patates püresi fırındayken biz de bu sırada arkadaşlar salçalı sosisimizi yapmaya başlayalım. Tenceremizin içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağını alıp üzerine de salçamızı ilave ederek çok hafif kavuruyoruz. Ardından bir çay bardağına yakın sıcak suyu ve tuzunu da ilave edip karıştırıyoruz. Son olarak önceden yağda kızarttığım sosisleri de ilave edip karıştırdıktan sonra beş on dakika pişiriyoruz arkadaşlar ve ocaktan alıyoruz.
Fırından çıkarttığımız patatesimizin üzerine sırasıyla salçalı sosisi, önceden haşladığımız bezelye ve havuçları, bir küçük konserve süt mısırı, küp küp doğradığım turşuları ve son olarak miktarı size kalmış rendelenmiş kaşarları da üzerine ilave edip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst açık şekilde sadece üzerindeki kaşarlar eriyene kadar fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaşarlar erir erimez hemen fırından kumpirimizi aldım. Gördüğünüz gibi son derece pratik ama lezzetine doyum olmayan bir kumpir yaptık. Dilediğiniz gibi üzerine ketçap, mayonez sıkabilirsiniz. Bu tarifi mutlaka uygulayın diyorum. Hiç pişman olmayacaksınız. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar bu arada. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Videonun burasına kadar izleyen tüm takipçilerimize sevgilerimi gönderiyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.